Journey to face the unknown and ponder the question.
Evet, Galactus Infinity War'da olsaydı acaba ne olurdu? Marvel'ın sinematik evrendeki zaman çizgisi nasıl değişirdi? Bizim tosuncumuz Thanos Galactus'un yanında mı olurdu yoksa karşısında mı? Ve en önemlisi de bu olasılıkta Galactus'un gelmiş olmasına rağmen yine de hedeflerine ulaşabilir miydi? Bir de Avengers bu kaos ortamında nasıl etki edebilirdi? Tüm bu soruların cevaplarını bulabilmek için gelin şöyle güzelinden bir saçmalayalım. Şimdi açıkçası Galactus bir yerden çıkıp gelse kimse tutup da kardeş sen neden geldin şimdi çok saçma oldu demez, diyemez. Ki aslında Infinity War'un son sahnelerine doğru ben böyle bir olayın yaşanmasının gerektiğini hep düşünmüştüm. Çünkü Thanos'un felsefesi evrenleri abur cubur gibi yiyip bitiren Galactus'un planlarına, yaşantısına tamamen zıt durumda. Bu yüzden tam Thanos'un zihin taşı için Wakanda'ya gelmekte olduğu kısmın arasına bu yarmatör dostumuz Galactus'u sıkıştırmak istedim. Tabi olaylar çığırından çıktığı için önden habercisi Gümüş Sörfçü'yü falan göndermemiş. Direkt kendisi yardıra yardıra dünyaya geliyor. Bir de şuraya şöyle bir sağlamından bilgi de koyalım. Gümüş Sörfçü aslında Galactus'a karşı çıkma cesaretini gösteren ilk kişi. Zenna gezegeninden Norrin Radd adındaki dostumuz gezegenini bağışlaması karşılığında Galactus'a sonsuza dek habercisi olarak itaat edeceği sözünü vermiş. Ve bunun üzerine Galactus gezegenini bağışlayıp kendi kozmik gücünün çok az bir kısmını yeni adıyla Gümüş Sörfçü karakterine aktarmış. Her neyse, konudan kopmayalım. Bizim çocuklar Thanos'un Wakanda'ya gönderdiği ordusu karşısında Thor'un elinde Stormbreaker ile çıkıp gelmesinden sonra zafere koşmaya başlamıştı. Ki bir anda Thanos tüm heybetiyle çıkıp geldi ve zihin taşı için Vision'a doğru ilerliyordu. Önüne kim çıksa Thanos hepsini neredeyse hiç güç harcamadan bir o tarafa bir bu tarafa savurup durdu. Ve tam hedeflerine ulaşıp evrenin yarısının hakkı rahmetine kavuşmasını sağlamak üzereyken herkes bir anda hayretler içerisinde gökyüzüne bakmaya başladı. Tanrısal bir varlıkmışçasına karşılarında duran, boyutlarını anlatmaya kelimelerimizin yetmediği Galactus kendisini tanıttı ve diğer evrenlere hayat verebilmek adına bu evreni yok etmem gerekiyor dedi. Deli Titanımız Thanos da dahil olmak üzere tüm Yenilmezler ekibi herkes şok içerisindeydi. Daha ilk saniyede Thanos'un ordusu Galactus'a saldırmaya çalışsa da bu saldırılar sinek vızıltısı kadar bile etki etmiyordu. Galactus tek hamlede ordunun büyük bir bölümünü anında yok etti. Thanos tam bu esnada Yenilmezlere geri döneceğini ve döndüğünde zihin taşını alacağını söyleyip Galactus'a doğru ilerliyordu. Yenilmezlerse bu sırada Galactus'a karşı beraber savaşmaları gerektiğini düşünüyorlardı. Çünkü Thanos eldiveninde 5 adet sonsuzluk taşına sahipti ve bu güçle Galactus'la savaşabilirdi. Galactus tüm bu düşüncelerin arasına dalarak herhangi bir kaynaktan güç alabilme kabiliyetim var ve ben bu evrenin dengesiyim diyerek buranın yeni Big Bang'inin gerçekleşme vaktinin geldiğini söyledi. Evet, Marvel çizgi romanlarında aslında böyle bir sirkülasyon söz konusu. Yani bir evren sönerken bir diğeri başlıyor. Ve Galactus bu gezegeni yok ederek aslında evreni kurtarmaya çalıştığını da söylüyor.
Yani yapmakta olduğu olayı kutsal bir görev gibi göstermeye çalışıyordu. Thanos ise Galactus'un bu söylediklerine katılmıyor. Çünkü bu yapacağı şey tüm kaynakları tüketecek ve Thanos ekstra olarak Galactus'u evrendeki kaynakların az olmasından da sorumlu tuttu. Lan oğlum bu deli titan bizim tarafa mı geçti, bana mı öyle geliyor? Neyse, Thanos sonsuzluk taşlarını tamamladığım an bütün evreni senden koruyabilirim dedi. Galactus ise evrenleri tükettiği bunca zaman içerisinde açlığını bir türlü durduramamıştı ve sonsuzluk taşları bunu belki de başarabilirdi. Yani sonsuza kadar Galactus'un doymasını sağlayabilirlerdi. Bu yüzden Thanos'a ya dünya gezegeni ya da sonsuzluk taşları dedi. Ve Thanos'la Galactus arasında fight başladı. Evet, eldivende bulunan 5 taş sağ olsun Thanos kafa kafaya bir mücadele çıkartabiliyordu. Galactus'la uğraşırken bir yandan da ordusuna zihin taşını almaları için emirler yağdırdı. Yenilmezler de savunmaya geçti ve Thor Galactus'la Thanos'a ortaya karışık bir vaziyette saldırmaya karar vermişti. Stormbreaker'ı bütün hiddetiyle kullanarak aralarına daldı. Galactus anlık bir şok yaşadı ama öyle çok da etkisi olmadı. Thanos ise kendisini yavaşlatacak diye öfkesi artarak beni bir sal dercesine önce Galactus'u yenmeliyiz diye isyan ediyordu. Tam Thanos'un ordusu zihin taşını almaya yaklaşmışken de Wanda zihin taşını yok etti. Zihin taşı olmadan Thanos ne Galactus'u yok edebilecekti ne de kendi planlarını uygulayabilecekti. Bu yüzden zaman taşını kullanarak zamanı geriye aldı. Zihin taşının yok edilmediği ana geri döndü. Vision'ın kafasından zihin taşını çıkartıp eldivenine yerleştirdi. Her şey hazırdı. Ama Galactus kozmik bir varlık ve Thanos'un parmağını şıklatıp evrenin yarısını yok edeceğinin farkında ve bu onun planının başarısız olması demek. İşte tam bu noktada olayı çizgi roman hikayesine bağlıyoruz. Yani şu anda anlatacağım olay aslında yaşandı. Galactus eldivenin hazır olduğunu görünce onu alması gerektiğini biliyordu. Thor bu esnada Stormbreaker'ını çoktan şarj etmişti ve Thanos'un boynunun arka tarafına sağlamından bir darbe yerleştirirken Galactus ise Thanos'a şok dalgası hamlesi yaptı ve onu yakaladı. Daha sonra eldiveni Thanos'un elinden söküp çıkardı ve bu esnada bir geçit açıldı. Tüm kahramanlar dev bir şeyin onlara doğru geldiğini görürken bu gelen şey kendini Hunger olarak tanıttı. Ve aslında tüm bu karmaşanın kaynağı da bu dostumuzmuş. Çünkü başta dünya olmak üzere eldiven konusunda Galactus'un aklına girip onu manipüle etmeyi başarmış. Ve Hunger şu ana kadar görünen her şeyden çok daha güçlü duruyordu. Tony ve kalan Titanlar Hunger'ın gezegenin üzerinde süzüldüğünü izliyorlardı. Ki Thor Hunger'a saldırmayı denedi ama bu saldırı çok anlamsızdı. Hunger acı bir biçimde Galactus'un bunca zaman kullanıldığını söyleyip aslında sonsuzluk taşlarının Galactus'un açlığını gidermeyeceğini, sonsuzluk taşlarının peşinde olan Thanos'u eldiveni eline geçirdiği anda yenebilecek tek karakterin Galactus'un kendisi olduğunu söyledi. Bu karakterin yenilemez olduğunu gören Thanos Galactus'a dönerek yalnızca onun Hunger'ı durdurabileceğini söyledi. Thanos tam Galactus'u eldiveni bırakması için ikna ediyordu ki bu sırada Kaptan Amerika Thor'a dönerek eğer Thanos eldiveni alırsa başladığımız yere geri döneceğiz dedi. Vision'ın ölmesinin etkisinden çıkamayan bitik Wanda ise Thor'un Thanos ve Galactus'a saldırısında yardım etmeye sonunda karar verdi. Aldığı birçok darbe yüzünden güçsüz düşen Galactus eldiveni elinden düşürdü. Ve tam bu anda Thanos eldiveni almak üzereydi ki Wanda gücü kullanarak Gauntlet'i kendisine doğru getirdi. Ayrıca Wanda çok öfkeliydi ve eldiveni kullanarak Vision'ı geri getirmek istedi. Ve o kadar sinirliydi ki Avengers'da dahil evrendeki herkesin yok olmasını istiyordu. Steve Wanda'yı ikna edip eldiveni ona vermesi gerektiğini, şu an mantıklı karar veremediğini ve aptallık yapmamasını söyledi ancak Wanda da yeter artık diye bağırdı ve Thanos, Thor, Galactus ve Hunger Wanda'nın eldivenini eline takışını izlemekle yetindiler. Wanda tüm istediğinin Vision'la beraber olmak olduğunu söyleyip parmağını şıklattı. Tüm kahramanlar, kötü adamlar Galactus, Hunger teker teker yok oldular. Ve WandaVision dizisinde gördüğümüz ortamın daha büyüğünü, hatta ne dahası direkt evren versiyonunu gerçekleştirdi. Yani Wanda ablamız Vision'la birlikte bebişleriyle yaşarken diğer kahramanları da Yeşilçamvari bir duruma sokmuş. Ki bu evrende Wanda dışında kimse olayları hatırlamıyor. Gelin güllük gülistanlık Wanda versiyonu Marvel'ın ne durumda olduğuna bir bakalım. Thor ve Loki Asgard'ın kralı. Tony Pepper'la mutlu bir evlilik yaşamakta. Hatta tatlış da bir kızları var. Wanda Steve'i de boş geçmemiş, Peggy Carter'la mutlu bir hayat yaşıyor. Peter Parker ise başarılı bir iş adamı ve MJ ile birlikte. Natasha kocası ve çocuklarıyla beraber. Evet, Natasha anne olabilmiş. Thanos, Nebula ve Gamora tarafından sevilen bir baba olmuş. Star-Lord ise Ego yani babasıyla beraber dünyada, annesi ise kanserden ölmemiş. Oy, içim bayıldı ya. Tamam, ablamızın kafasında birkaç tahta eksik ama bu kadar da fazla oldu. Ki zaten gözcümüz tüm bu yaşananları izlerken kafasını iki yana sallayıp bunun uzun sürmeyeceğini ifade ediyordu. Peki sizce Galactus Infinity War'da gelmiş olsaydı daha başka ne olurdu? Fikirlerinizi yorumlarda yağdırın gelsin. Ekstra olarak görmek istediğiniz ya böyle olsaydı konularını da yazmayı unutmayın. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik ve bence bir abone ol tuşunu da hak ettik. Çünkü düşünsenize, biz olmasaydık kim bu kadar boş yapacaktı? Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.